Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin ki yeni videolarımdan haberdar olasınız. Türkiye'nin sevilen ve başarılı oyuncusu Fahriye Evcen'den yeni görüntüler geldi. Evcen oğlu Karan ile birlikte fotoğrafını, dörtlü fotoğrafını Instagram hesabının hikaye kısmından tüm pastalarım senin notunu düşerek takipçileriyle paylaştı. Ben de sizler için hemen aldım ve kendi videomda yerleştirdim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.